Merhaba sevgili takipçilerim. Ürologlara en çok sorulan sorulardan bir tanesi penis uzunluğunun arttırılması ve penisin kalınlaştırılması ameliyatına gerek olup olmadığıdır. E, hastalar bize başvurduğunda e, penis boyu, penis kalınlığı yeterli mi diye sorduklarında ve e, penis kalınlaştırma ameliyatına gerek olup olmadığını sorduklarında e, biz hemen e, hastamıza şu soruyu yöneltiriz. Penisi kalınlaştırmaya ya da boyunu uzatmaya gerek var mı? E, öncelikle buna hastanın kendi karar vermesi gerekir. Düzenli bir cinsel partneri bulunan ya da evli olan bireylerde e, düzenli cinsel faaliyet hayatı devam ediyorsa ve partnerin ve hastanın kendisinin e, bu konuda bir şikayeti yoksa penis boyunu uzatmaya ya da penisi kalınlaştırmaya gerek yok demektir. Düzenli ve e, sağlıklı cinsel performans için e, hem partnerin hem de bireyin kendisinin e, cinsel performanstan memnuniyeti gerekiyor. E, cinsel faaliyetin sürdürülmesi için bilimsel yayınlarda e, ispatlanmış, gösterilmiş olan ideal penis uzunluğu on ila on dört santim arasındadır. Dolayısıyla en az e, sertleşmiş, sertleşmiş halde en az e, on santimetre uzunluğa ulaşmış bir penis boyu hem baba olmak için hem de sağlıklı cinsel performansı yürütmek için yeterlidir. E, penis kalınlaştırma ameliyatları tabii ki ihtiyacı olan hastalara e, üroloji hekiminin e, uygun görmesi sonucunda başarıyla uygulanmakta. Penis çapını e, arttırmak için e, uygun silikon implantlar cilt altına e, ameliyatla yerleştirilebilmekte ya da penis kalınlığını arttıracak e, bir takım e, vücutla geçimli, yani biyolojik olarak e, compatible e, dediğimiz uygun dolgu materyalleri cilt altına, e, penis çevresine enjekte edilebilmekte. Yalnız bunun için üroloji hekiminin e, muayene edip gerekli tetkikleri yapması ve e, hastanın buna ihtiyacı olduğuna e, karar vermesi gerekmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.